Bugün çok güzel bir gün. Yeşilyurt Belediye'miz gençlik ve gençlik için yapılan yatırımlar ve projeler noktasında gerçekten çok güzel adımlar attı. Hep birlikte daha güzel günlere gençlerle, annelerle beraber devam edeceğiz.
Yeşilyurt Belediyesi Gençlik ve Spor Hizmetlerini 2019 yılında kurduk. Yaklaşık 4 sene sonunda 3700 sporcuya ulaştık ve 21 branşta faaliyet göstermekteyiz. Bu noktada her zaman gençlerimizin önünü açmaya, bu alanları desteklemeye, gençliğe ve spora yatırım yapmaya devam ediyoruz. 2021 yılını Gençlik Yılı ilan ederek Cumhurbaşkanımızdan Gençlik Ödülünü aldık. Ben tekraren sizlere, ailelerimize, gençlere hoş geldiniz diyorum.